Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugün sizlerle gelin tacı yapacağız. Bu tacımızı bu şekilde kağıt güllerle yapacağız. Başka bir aparat kullanmadan sadece bununla yapıp bir de kurdele lazım olacak. Süslemesinde onu da kullanacağız çünkü. Bu şekilde gelin tacımızı hazırlayacağız. Nişan, kına ve hatta lohusa tacı olarak da kullanabileceğiniz böyle şirin bir taç oluşmuş olacak. Öncelikle bu kağıt güllerimizden iki tanesini böyle alıyoruz. Kıvırdım ben bunu, birleştirdim. Sonra üçüncüsünü bu şekilde üzerine koyup iki taneyle başlamış oluyoruz. Böyle tutuyoruz ve buradaki sapını gülün, tel sapı var bunların, böyle böyle aradan geçirip bu şekilde diğer o iki gülün sapıyla böyle birleştiriyoruz kıvıra kıvıra. Bu şekilde üç tane olmuş oldu şimdi gülümüz. Sonra diğerini arada biraz pay bırakıyoruz. Böyle bir, bir buçuk santim ya da iki santim kadar böyle tutup telin üzerinden iki gülün arasından geçirip yan tarafa birleştiriyoruz. Buradaki telin üzerine sarıp bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi diğerini aldım. Yine biraz boşluk bırakıyorum. Yani böyle güller birbirine yaprakları hafif değecek şekilde aralık bırakarak böyle birleştiriyoruz. Bu şekilde.
Böyle kıvırdığımız yerlerden birleşim sağlamış oluyoruz. Bu şekilde sıralı duracak güllerimiz. Buna istediğiniz formu verebilirsiniz. Böyle kıvırdığınız zaman zaten güllerin telleri biraz şey, e, şekil alabilir yani. Çok sert değil. O yüzden bu ovalliği kendimiz yaptıkça, bunları birleştirdikçe sağlamış olacağız. Yuvarlak bir taç haline getireceğiz. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Papatyadan taç yapar gibi arkadaşlar. Kır çiçeklerinden yapardık biz çocukken. Aynı o şekilde güllerimizi yapıyoruz. İstediğimiz boyutta kafamıza uyacak şekilde bu şekilde devam ediyoruz. Böyle sonuna kadar, istediğimiz ölçüye gelene kadar yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sıraladım güllerimi. Böyle birkaç tane daha ekleyeceğim şimdi. Şöyle geçiriyoruz. Telimizi sarıyoruz. Bu şekilde. Sanırım artık yeterli olur bu ölçü diye düşünüyorum. Ve buradan buraya birleşim yapacağım. İlk başta iki tane gülümüzü birleştirmiştik. Oradan bunun arasından hemen telimizi böyle kıvırarak birleştireceğim arkadaşlar. Tabii sonuna gelince biraz çiçekler sıkışıyor ama sıkıntı değil. Bu şekilde birleşimini de yapmış oluyorum. Şöyle çiçeklerimi de düzelteyim.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir de kurdelamızı bağlayacağım. Burası arka kısmı olacak. Bunun için şu aradan bağlayabilirim. Bunun için saten kurdela e, ve böyle organize tülden kurdele kullanacağım. Evet, bu şekilde ben kestim kurdelamızı. Saten olandan böyle yetmiş yetmiş beş santim uzunluğunda falan kestim. Boyu bu şekilde. Diğer saten kurdelamızdan da onu biraz uzun tuttum daha hoş dursun diye. Böyle üç parça seksen beş doksan santime yakın üç tane parça kestim. Ve bunları böyle ikiye katlıyorum. Bu şekilde saten kurdelamı da alıyorum. Onun üzerine koyuyorum. Bu şekilde birleştireceğim şimdi. İkiye katladığım yeri geçiriyorum çiçeklerin arasından. Ve bu boşluktan da kurdelamızı geçireceğim. Böyle. Bu şekilde sıkıştırıyorum biraz. Evet arkadaşlar, kurdelamızı da bu şekilde geçirdim. Böyle organize tülden olanlar üste gelecek şekilde yaptım. Daha hoş bir görüntü olsun diye. Uzunluğu da böyle oldu. Çiçeklerini de şöyle biraz düzeltelim. Ve tacımız bu şekilde.
Kurdeleler arka kısma gelecek. Ya da yana da getirebilirsiniz. Nasıl kullanmak isterseniz. Evet arkadaşlar. Tacımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Yapımı da çok basit gördüğünüz gibi. Yapmak isteyen arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.